Merhaba sevgili Bida, Mart iki bin yirmi beş için aylık açılımının ilk bölümüne hoş geldin. Ee, bu açılım eğer Ay, e, Venüs, e, yükselen ve veya e, Güneş burcunda tekrar varsa senin için tamam. Mart ayında seni nelerin beklediğine bir bakalım. Önce burada bir kart çekeceğim. Bahar kehaneti. Tamam, burada senin için bir kart çekeceğim. Bunu sonunda ters çevireceğim. Tamam, bir bakalım. Mart iki bin yirmi beşte neler olacak? Sen lütfen. Bu burada iyi. Şimdi buraya böyle koyuyorum. Önce bir bakalım seni neler bekliyor. Tekrar. Lütfen. Bu seni bekleyen olumsuz şey Mart ayında. Bu ise olumlu, iyi olan şey. Burada meslek ve finans sorumluluklar, günlük hayatta sahip olduğun görevler gibi şeyler var. Ve burada aşk hayatın hakkında, aşk hayatında seni neler bekliyor ona bakıyorum. Burada seni uyarmam gereken olumsuz ne var? Buradaki büyücü biri seni manipüle etmeye çalışacak. Evet, evet. Mart iki bin yirmi beşte yine seni burada birisi hakkında uyarmam gerekiyor. Çünkü bu kişi işleri olduklarından çok farklı gösterecek. Bu da zaten şapkadan tavşan çıkaran büyücü. Ve hepimiz alkışlıyoruz ve düşünüyoruz ki aman tanrım şapkadan tavşan çıkardı. Oysa ki başka bir şey yapıyor. Bu bir illüzyon. Onlar illüzyonlarla çalışıyorlar. Ve işte biri Mart ayında seni kendi çıkarı için en kazanmaya çalışacak, burada deneyecek. Seni oraya yatırım yapmaya, para, zaman ve enerji yatırmaya ikna etmeye çalışacak. Ve bunu yaparken her şeyi çok illüzyonlu, gerçeklikten uzak bir şekilde sunacak. Böylece senin katılımını sağlamak için. Aslında bu çok basit. Bu kişiyi çok kolay bir şekilde açıklayabilirsin, tanıyabilirsin, özür dilerim. Tamam, şimdi kendine soruyorsan, o tanrım bana söyle ya da kim beni manipüle etmek istiyor? Her şeyi e, çok kolay, e, çok basit gösteren kişi seni manipüle etmek isteyen kişidir. Tamam.
Biri sana yaklaştığında, evet Mart ayında ve e, her şeyi halledilmiş gibi gösterdiğinde her şey süper süper başarılı, her şey temiz, hiçbir sorun yok, her şey harika gidiyor. Hadi sen de yatırım yap. O zaman burada manipüle edildiğini ve bir şeye çekildiğini bilmelisin. Bunu çok hızlı bir şekilde ayırt edebilirsin. Çünkü demek istediğim gerçek şu ki, üzgünüm, burada bir iş girişimi, herhangi bir ticari girişim söz konusu. Ve şunu söylemeliyim ki ekonomi okudum ve yönetimde çalıştım. beş yıldır başarılı bir şekilde kendi işimi yapıyorum. Ve şunu söylemeliyim ki hiçbir zaman her şeyin basit olduğunu, hiçbir sorunum olmadığını, her şeyin kolay olduğunu söylediğim bir noktada olmadım. Hayır, hayır, kafamı meşgul eden bir şey yok, teknik aksaklıklar yok, böyle bir şey yok. Ve orada biri ortaya çıkacak ve her şey mükemmelmiş gibi davranacak. Her şey harika gidiyormuş gibi ve senin de katılman gerektiğini, bunun çok kolay bir şekilde başarılı olacağını söyleyecekler. O zaman sadece bunu düşünmelisin. Eğer ben burada sürekli sorunlar ve zorluklarla mücadele ediyorsam, bu insanlar da kesinlikle öyle. E, bu projede de herhangi bir sorun yaşamaları gerekir. Yani hmm, lütfen bu insanlar benden daha iyi ne yapabilir? Ben burada gerçekle yüzleşirken bu insanlar her şeyi kolayca hallediyor. Yani bir şekilde cezbedilmemek, evet. Bununla cezbedilmemek. Ee, nasıl, nasıl, e, ne kadar basit göründüğü, ne kadar hızlı para kazanman, böyle bir şey yok. Gücü. Burada sana ne gibi olumlu şeyler geliyor? beş asa burada çok güzel. Mart ayında burada insanlarla çok daha fazla şey yapacakmışsın gibi bir izlenimim var. Sen burç işaretine göre evet, bu zaten olumlu bir kart. Eğer bu artık kansere dönüştüyse gözlerini kapat ve devam et derdim. Ya da akrep ya da çıkın ikizler. Beş asada, yani Mart ayında senin için çok fazla takım çalışması, ekip çalışması görüyorum. Daha fazla insanla bir şeyler yapıyorsun, daha fazla insanla etkinliklerde bulunuyorsun. İşte böyle olacak. Kesinlikle senin için yalnızlık olmayacak. Sıkıcı bir şeyin nihayet heyecan verici hale geldiği izlenimine sahibim. Çünkü bu kartın öncesi dört asa ve burada rutinlerden bahsediliyor. Ve Mart ayında bu rutinler tamamen alt üst olacak ve daha heyecan verici olacak, senin için daha maceralı olacak. Ayrıca sıradan günlük yaşamın da senin için daha maceralı olacak. Ee, burada kesinlikle gerçekten günlük yaşamını tatlandıracak bir grup harika insan görüyorum. Örneğin zihinsel gözümle hayal ettiğim, burada gördüğüm şey e, yakınında bir inşaat alanı olması. Orada normal, oldukça sıkıcı günlük yaşamına devam ediyorsun.
Ve Mart ayında bir gün e, aniden bir inşaat alanı e, ortaya çıkıyor. Yakınında bir inşaat başlıyor ve işte orada bu sadece en komik insanlar ve her gün onların yanından geçme şansın olacak ve şakalar yayılıyor. Park sana tatlı geliyor ve geri kalan için doğrudan bambaşka bir enerji alıyorsun. Günün yani kesinlikle senin modunu büyük ölçüde yükseltecek ve günlük yaşamını daha maceralı hale getirecek birkaç kişi var. Burada başka ne görüyorum biliyor musun? Aa, birçok kişinin senin için mücadele ettiğini, evet, evet. Onlar için kötü, senin için iyi. Bu senin için olumlu bir kart olarak geliyor. Birçok insan senin için mücadele edecek. Tekrar o iyi. Ama şimdi yine de tam olarak ne olduğunu kontrol edeceğim. Meslek ve finansla ilgili neler oluyor? Burada var. Gölge taraf, gölge taraf, evet. Gölge tarafı, bu şeytan kartı. Burada büyücü var. Burada adeta şeytan kartı var. Bir şey gerçek olamayacak kadar iyi ise o zaman yalandır. Eğer sana bir iş teklifi yapılırsa ve sana denirse ki bu iyi gidiyor, şu iyi gidiyor, o iyi gidiyor, bunu sadece sen başarabilirsin, bu sadece başarılı olabilir. O zaman tabii ki reddetmek zorunda değilsin. Tabii ki bir işi kabul edebilirsin. Kim burada terfi edilmek istemez ki? Ama sonrasında farkında ol ki o kadar pembe değil sanıldığı gibi. Özellikle bir terfi durumunda yukarıya çıktıkça işler daha da yoğunlaşır, daha gölgeli olur. Her zaman tarif edilenden daha fazla yük vardır. Bu sadece değil, şık yönetim işi değil arkasında. Başka şeyler var ve bunun farkında olmalısın. Bunu kabul ettiğinde sana doğru bir şeyler gelir. Yani burada e, şeytan kartıyla ayrıca üzerindeki büyücüyle birlikte böylece seni aldatmalarına izin vermemen için güçlü bir uyarı var. Tamam, burada deneyecekler veya öyle. Ayrıca ilginç, burada gölge tarafıyla bir korku var. Harita bak, klasik sürüşte şeytan kartı hala seksi ve aynı zamanda seksi zamanları temsil ediyor. Ama burada özellikle körüklenen korkularımız var. Evet, e, korkulara dayanarak herhangi bir karar vermemek. Evet, bu korkulara dayanarak burada herhangi bir planı değerlendirmemek. Ya tamam. Eğer denirse ki bak sana bunu veriyorum, bu çok güzel, bu tamamen, bu çok başarılı olacak. Şu anda yaptığın şey bir gün batacak, korku. <laughs> E, o zaman buna kapılmamak.
Ayrıca doğrudan gösterebilirsin. Hey, böyle yapmak zorunda değilsin. Yani ben özgürüm ve yapabilirim. Her zaman kendim için bir yer bulabilirim. Kendim için bir iş bulabilirim. Bağlı değilim. Bu dinamiklere tamam, önemli olan, önemli olan bu baştan her şeyi reddetmen gerektiği anlamına gelmez. Sadece farkında ol. Şu an bulunduğun durum korkutucu değil. Her zaman her şey için bir çözüm bulabilirsin. Ve sana yeni sunulan şey göründüğü kadar güzel değil. Kesinlikle kendi karanlık tarafları da var. Sadece bunun farkında ol. Aşk hayatında seni neler bekliyor? Burada ne var? Yüksek rahibe, sen sessizsin. Sen sessizsin. Yani burada beş değnek var. Burada yatan baş rahibeyi görüyorum. Mart iki bin yirmi beşte etrafındaki insanların senin iltifatını kazanmak için nasıl mücadele ettiğini gerçekten izliyorsun. Ve burada yüksek rahibe ile mücadeleyi karara bağlayacaksın. Burada gizemli kalıyorsun. Burada kalıyorsun. Sessiz, evet, seni burada bu savaşçılarla büyük ölçüde iletişim kurarken görmüyorum. Ve burada dediğim gibi Nadia bu mücadeleyi izlediğini görüyorum. Kim altı değnekle senin için olan mücadeleyi kazanacak diye bakıyorsun. Ama burada daha fazla detay çekeceğim, daha fazla bakacağız. Burada ne tür bir kehanet kartım var? Yaratılış, otuz dört, yaratılış, otuz dört. E, burada yazıyor, sana okuyorum. Ben karanlığı geçtim ve yine de buldum. Karanlığı geçtim ve yine de kendimi hayatın varlığında buldum. Biraz daha düşündüm ve yine de karanlığı geçtim. Yüksek rahibe aynı zamanda doğurganlığı temsil eder. Sonraki kart ise imparatoriçe. O da burada gerçekten hamile. Burada mesele mesajın şu anda sürekli gelmesi, planlarını kendine saklaman gerektiği. Burada tam olarak doğru olanı yapıyorsun. Sadece sessiz kal ve burada nasıl mücadele edildiğini izle. Burada da kendini kaptırma ve teklifin nasıl değiştiğini, karşındaki kişinin ister patronun olsun, ister başka bir iş ortağı etrafında nasıl döndüğünü izle. Sen burada tamamen sessiz kalırken ve teklifin makul bir şekilde gelmesini beklerken burada adeta bir şey kuluçkaya yatırılıyor ve sen bu konuda tam olarak doğru enerjidesin. Burada otuz dört var. Rakamların toplamı yedi, yedi dönüşümü temsil eder. Şu anda yüksek rahibe ile karanlıktan aydınlığa geçişte gerçekten de ve tamamen tam olarak doğru şeyi yapıyorsun. Karanlıktan aydınlığa burada adeta asayı salladığın yer. Sakin kalıyorsun ve enerjilerin sana uyum sağlamasını izliyorsun. Senin enerjilerin peşinden koşman yerine. Tamam, burada bu mücadelede tam olarak ne olduğunu göreceğim. Burada kimin kazanacağını, bu kişinin nasıl kazanacağını, aranızda neler olacağını, ayrıca sana tam olarak neyin geleceğini, bunu nasıl yöneteceğini ve bunun hayatında hangi rolü oynayacağını burada inceleyeceğim.
Bu kartlara. Şimdi seçtiğin kazananın senden ne sakladığını, karşındaki kişinin senden ne gizlediğini biraz daha detaylı olarak açıklayacağım. Biraz daha bekle. Ve burada e, bu zaman kartlarının yardımıyla, kalbinin erkeğiyle, yani seçtiğin kişiyle bir sonraki teması ne zaman kuracağını inceleyeceğim. Seçtiğin kişiyle ne zaman iletişim kuracağını göreceksin. Bu zaman kartlarının yardımıyla sana tam bir tarih vereceğim. Devamının bağlantısını aşağıdaki bilgi kutusunda ve en üstteki yorumda bulabilirsin. Tarzımı beğendiysen abone ola tıklaman beni mutlu eder. Diğer tarafta görüşürüz ve herkese her şeyin en iyisini dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.